Yaklaşık beş kişilik yapacaksak ona göre tereyağını ayarlayacağız. Yani normalde tereyağını beş kişilik bunu tamamen de koyabiliriz. Ama tereyağını çok sevmeyen çıkabiliyor. Yarısını koyacağız biz.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Biz kuymak. Başka bir isimle muhlama. Romenler de buna ne diyorlardı? Unuttum ya Romencesini. Romanya'da buna mămăligă diyorlar. Mısır unundan, tereyağından ve kaşar peynirinden. Tabi mamaliga'da kaşar peyniri kullanılmıyor. Yerken sımıntani dediğimiz kaymak kullanılıyor. Şimdi bu tereyağı idare eder. Azıcık daha koyabiliriz. Tereyağımız erirken kaşar peynirini de şimdiden ince ince dilimleyelim. Bunu isterseniz rendeleyebilirsiniz. Herhangi marka ismi söylemiyorum. Ama özellikle bizim Karadeniz'de evlerde yapılan kaşarlar var, peynirler var. Tam yağlı olması lazım. Tam yağlı olan kaşar peynirleri yaklaşık bir metre uzayabiliyor yani kaşıkla daldırdığınız zaman ve daha lezzetli oluyor. Bizimkisi göz kararı yaklaşık beş kişilik kaşar peyniri miktarı yüz elli gram iki yüz gram şeklinde konulabilir. Daha iyi tavanın içinde yayılması için, dağılması için böyle küçük küçük incecik incecik doğruyoruz. Biraz daha doğrayalım.
Mısır unumuz Karadeniz'in Libyan köyünden geldi, Samsun'dan. Ee, bunu elememiz gerekiyordu ama şu anda elek olmadığı için yani beş kişilik böyle iki üç yemek kaşığı yeter. Tereyağında bu mısır unumuzu soteleyeceğiz. İyice pembeleşmeden daha sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Biz biraz kalabalığız. Ben bir kaşık daha ilave edeceğim ona. Hatta bir yarım kaşık daha ilave edeyim.
Kişi, kişi başı bir kaşık.
Evet. Tereyağı ve mısır ununun birleşmesiyle mis gibi bir koku havaya yayıldı şu anda.
Enfes. Sürekli karıştırıyoruz sanırım.
Evet. beş dakikaya yakın bu şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Bu kadar karıştırmak yeter. Şimdi önce bir su bardağı suyumuzu alalım. Biraz bunu yedirelim. Daha sonra tekrar bir bardak daha suyu hazırlayarak Yarım bardak daha koyalım. Koyduğumuz suyu o iyice çekecek. Kıvamına göre biraz daha su ilave etme durumumuz olacak. Biraz azıcık daha suyla açacağız bunu.
İki kaşık una bir bardak, bir su bardağı.
Hayır, hayır.
Başladım.
Şimdi tuzunu atıyoruz. Aşırı tuzlu olmasın. Tuzlu yemeyen olabilir. Şu anda kıvamı iyi aslında. Çünkü biz kaşar peynirini de atacağız ya buna. Normalde şu anda tereyağı e, seviyeye çıkmaya başladı. Fakat daha fazla, biz az kullandık tereyağını. Daha fazla kullanıldığında bunun yüzeyi, yüzeye tereyağı oluyor. Tereyağı yukarıya çıktığında bunun piştiğini anlıyorsun. Biz şu anda bir iki defa daha karıştıralım. Ocak üzerinde bir yarım dakika daha tutalım. Arkasından sonuna doğru kaşar peynirini, peynirini ilave edeceğiz. Veya yağlı peyniri. Evinizde ne varsa. Önemli olan yağlı bir peynirin olması. Ne oldu?
Ana sanırım
Şimdi peyniri ilave ediyoruz.
Çek. Biz küçük küçük dilimlerle yaptık kaşar peynirini. Daha çabuk böyle kıvam ermesini istiyorsanız rendeleyebilirsiniz. Bizim pek vaktimiz olmadı rendelemek için.
Geliyor.
İsteyen kahvaltıda yer, isteyen öğle yemeği olarak yer, isteyen de akşam yemeği olarak. Her zaman yenilebilecek bir yiyecek bu. İnsanı da tok tuttuğunu söyleyebilirim. Bizim kaşar peyniri tam yağlı olmadığı için istediğim gibi uzamıyor ama ocaktan aldığımda daha da uzayacak bu.
Neyse ölmüş.